Eskişehir Durum Haftalık Gündem'den herkese merhaba. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Paris 2024 Olimpiyat Oyunlarında A Milli Kadın Voleybol takımımızın İtalya maçını Kanlıkavak Parkı'nda kurduğu dev ekranda yayınladı. Renkli görüntülere ve büyük bir coşkuya sahne olan maçta Filenin Sultanları'nın 3-0 mağlup olması sonucu maç buruk sona erdi. Altın madalyaya veda eden A Milli Kadın Voleybol takımımız 10 Ağustos Cumartesi günü üçüncülük maçında Brezilya ile karşı karşıya gelecek. Eskişehir'de bu hafta Sivrihisar Eski Belediye Başkanı ve Tepebaşı Belediye Başkan adayı Hamit Yüzügüllü geçtiğimiz günlerde bir yerel televizyon programına katılıp kendisine belediyenin borçlarıyla ilgili suçlamalarda bulunan Sivrihisar Belediye Başkanı Habil Dökmeci'ye cevap vermek üzere basın açıklaması yaptı. Yüzügüllü yaptığı açıklamada insanları ne yanıltmaya ne de karalamaya kimsenin hakkı yoktur. Yalanla hiçbir şey olmaz, bir gün gerçekler ortaya çıkar ifadelerini kullandı. Eskişehirspor'un 2024-2025 sezonu formaları tanıtıldı. Efsane çubuklu, Anadolu Yıldızı, eti ve asil siyah olmak üzere 4 farklı tasarımla satışa sunulan formalar taraftarlardan büyük ilgi gördü. Türkiye'de bir ilk olarak kadınlar için özel crop formalarda tanıtıldı. Odunpazarı Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne ait araçların lastiklerini kestiği iddia edilen Afgan uyruklu PN, Eskişehir Emniyeti'nin yürüttüğü soruşturma kapsamında gözaltına alındı. Emniyetteki sorgusunun ardından adliyeye sevk edilen zanlı, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Eskişehir'de sulama kanalına düşen 9 yaşındaki çocuğu kurtardıktan sonra akıntıya kapılan 56 yaşındaki İrfan Bağrıaçık'ın cansız bedenine ulaşıldı. 4 çocuk babası talihsiz adamın cenazesi Esentepe Mezarlığı'na defnedildi. Eskişehir Hamamyolu Caddesi'nde bulunan Evkur mağaza binasının kolonuna nakliye aracının çarpması sonucu hasar meydana geldi. İddiaya göre mağazaya ait bir nakliye aracının dönüş yaptığı esnada binanın metrelerce yüksekteki kolonuna çarpmasıyla hasar oluştuğu ve bu duruma bağlı olarak hasar gören bölgenin çevresine güvenlik önlemi alındığı öğrenildi. Eskişehir'de Ağustos ayında 51 yaşına giren düğün fotoğrafçısı Davut Çankaya, klasik arabalar ve bando takımı eşliğinde şehirde konvoy oluşturarak kendi doğum gününü kutlamak için 30 kilometre yol yaptı. Düğün sezonu boyunca gelin ve damatları bu yöntemle mutlu ettiğini belirten Çankaya, doğum gününde de kendisi için bir ayrıcalık yaptı. Genel gündemin manşet haberi ise şöyle. Geçtiğimiz günlerde uygulanan Instagram'a erişim engeli devam ediyor. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından yapılan açıklamaya göre Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile Instagram yetkilileri arasında görüşme gerçekleşti.
Yapılan görüşme sonrası Instagram'ın kapalı kalması yönünde karar çıktı. Fakat görüşme süreci devam ediyor. Döviz kurlarındaki son duruma gelince Euro 36,64 Türk Lirası, Dolar 33,53 Türk Lirası seviyelerinden işlem görürken gram altınsa 2612 Türk Lirası seviyesini gördü. Haberlerin detayları ve daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilir ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Sonraki hafta yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Eskişehir Durum sizin haber sayfanız.